Bugün de sizle Clash oynuyoruz. Ee, bir tane klan açacağız. O klana gelmeyi de unutmayın. Ee, bu şimdi savaş da yapabiliriz. Yani onu söyleyeyim.
Ben çarşı yapamam.
Niye?
İşte.
İyi ben ee, o zaman ne yapacağız?
Yap. Sen, e, sen çarşı at. Klana, klana gelirsin.
He ben klanı açayım dur. Fesat T V diye. Bir dakika. Fe...
Arkadaşlar baba kralı açacağım ben size söyleyeyim. Kupa.
He?
Elmas'a bak.
Hani oğlum?
Ağla elmas.
beş
Sen ne kadar var?
yedi yüzlere yakın on iki.
Ben ne kadar istedim? Ben şimdi daha çok istedi alacaklardı bana ya. He. Kusana la.
Bir dakika. Ee, sen videoyu durdur bir. Videoyu durdur şey olmasın.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sekiz dört dedim oğlum ben işte bak. Arkadaşlar e, Fesat T V'yi kabul ettim. Mesela senin, senin e, göstereyim mi? Köyde. E dokuz level vereceğiz. Abi.
Evet.
Aa, köyü arkadaşlar.
Seni şu an yele yapıyorum ha.
Baba kralı falan var.
Arkadaşlar bu arada klana gelmeyi unutmayın.
Hocam kodunu göstereyim mi la?
Ha?
Kodunu.
Aynen kodunu göster. Bulamazlarsa.
Arkadaşlar bu da kodu.
Evet görürsünüz. Bak şurada küçük kupa var. E, Fesat T V'nin orada.
Fesat'ın yağdaki hemen.
Aynen orada. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok eğlenceli şeyler olabilir. Öyle oynuyorum. <clears throat> Kanka, ay kanka demişim.
Kanka bu çok güzel olmamış baba. Bak. Bana bak.
Ha. Ay bir dakika ben adam eğiteceğim.
Lan bir kupa mı yaptın sakladı?
Evet.
Neden? Hocam neden bir kupa yaptın oğlum?
Ama ne olacak? Ne, ne olacak ki?
Lan yeni başlayanlar nasıl gelecek oyuna?
Olsun gelmesinler. Ay gelmesinler derken.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gelsinler de ama çok ezik olanları ne bileyim düşünürüz herhalde almayı. Arkadaşlar sizi gerçekten bekliyoruz. Gelmeyi unutmayın.
Kardeşim ne yapıyoruz?
Şimdi ben bir savaş yapacağım.
Atarsın tamam mı?
Ve sen adam eğit, adam eğit.
Neden?
Oğlum klan ayarlarını mı güncelledin ya?
Benden öyleydi.
Tamam hadi güzel olsun.
Dur asla bekle. Mesela sen bir güçlüsün çünkü sen benden daha güçlüsün. yüz yirmi sekiz, yüz yirmi. Arkadaşlar şimdi baba kralı açmasam elmas harcadım da değil mi?
Hı.
Ben kralı açacağım.
Bence eşler var mı eşler? Şşt.
Var.
Atsana şansını. Varsa. Atıyorum. İşte atıyorum. At.
Bekle. O kimse gelmedi ya klana.
Lan daha yeniyiz oğlum az bekle.
Oha ejder yok lan bende.
O eser az bana.
Para mı vereceğim?
He? Vereceksin. Aa dur.
Başım ağrıyor.
Yoluma mesaj gelmiş ya.
Ne gelmiş?
Bakayım lan. Bakayım güzel. Ee, Ekos'ta gelmiş.
Of.
Abi
Kaç dakika olmuş Mamican?
ee, bakayım dört.
dört dakika mı olmuş?
Evet.
Tamam. on dakikada falan.
Bu da hızlı kesmiyor baba.
Aynen.
Arkadaşlar ben bunu önce bir tane daha atacaktık.
Oha.
Bir de çap atacaktık değil mi?
Aynen. O da o da olmadı.
Sıfır atmıştık. Oldu.
Oğlum oldu da kötü oldu yani. Onu söyleyelim.
Evet arkadaşlar yenisini at atacağız mı?
Gerisini Minecraft. Bence ar- arkadaşlar biz ee, ikimiz video çekmeyelim Minecraft'ta. Hunger Games çekelim. Olmaz mı?
Olur. Bu, bu, bunu ilk önce basalım abi hepsi. Hangisi?
O Minecraft şimdi atmayacağız. Şimdi ilk önce bunu atacağız. İleri, ilerleyen zamanlarda
Ya hadi adam da dedi ya çok konuşma.
kes lan. Ay. <clears throat> Timur Oğlum kimse yok lan klanda, canım sıkıldı.
Adam nerede durman?
Niye?
Şşt, e, videodayım. Bekle. Bekle sen buraya elli T L alırsın.
Mal tabi alırım.
Evet hemşire Bak ne diyor.
Evet.
Kaçağımın satın ki en sevdiğim ödeme İbrahim.
Kim almalı lazım?
Ya alsana o zaman.
Oğlum klanda kimse yok lan. Oğlum ne kadar bir şey lan biz.
Ya ben mi? Hiç klassız adam yok ki benimkinde. Mesela senin hiç klassız adam var mı?
Arkadaşlar biz burada video sona erdirelim. Çünkü klanda kimse yok. Klanda e, böyle on kişi falan olunca e, biz yani e, şey yaparız.
İkinci bölümü atar.
Aynen ikinci bölümü atarız. Savaş yaparız. Clash Royale çekelim mi ki? Acaba bunu kapatıp Clash Royale mi çeksek ki? Clash Royale mı sende?
Hakkı geçsin ama ya.
Oğlum, sen arkadaşlar biz şimdi videoyu durduralım. Videoyu durdur. Durdur videoyu. Arkadaşlar biz yeni bir e, video bulduk. E, umarım e, beğenirsiniz. Umarım beğenirsiniz derken video çekeceğiz şimdi. E, içeriğinizi size söyleyeceğiz. Sürpriz olacak. Evet. Şş, sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Şşt, bir tane ipucu verelim mi?
Ne? Ha, yok yok vermeyelim. Arkadaşlar zaten şimdi açacağız yani. Ona göre şey yapmayalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.